Yani bütün ömrünü yalnız mı geçireceksin? Yalnız ölmek korkunç bir şey olmalı.
Ömür boyu adamın birine yemek pişirmekten iyidir.
Evlilik sadece bu değil. Sen hiç aşık olmadın mı?
Şşt! Kaptırdım bakıyorum.
Ha? Ya yok, merak ettim. Kavga edip duruyorlar da nasıl aşık olacaklar anlamadım.
İşin tadı orada. Romantik komedilerde kahramanlar başta birbirinden hiç hoşlanmazlar.
Hadi ya. Hepsinde öyle mi olur?
Hiç şaşmaz. Ee?
Uf, hadi be!
Sizin Sevda hemşireyle tanışmanız nasıl oldu?
Kavgayla. Ama bizim aramızda bir şey yok. Yani aşk yok.
Kavga varsa aşk kesin gelir.
Sanmam. Sevda benim ilk tercihim değil. Hatta ben de onun ilk tercihi değilim. Ya birbirimize kaldık gibi oldu.
Hmm, kaçırdık. Öpüşüyorlar.
Hadi ya. Hadi be Zenan, sen de çıkamadın banyodan ya.
Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum.
Alo. Alo.
Hasan, sen mi aradın beni?
Evet.
Niye?
Banyodan çık diye. İki saattir içeridesin, patlayacak. Oh, dünya varmış.
Ev değil yatılı yurt. Rahat rahat duş bile alamıyoruz.
Ne duşu, hamam sefası yaptın haberin yok. İki saat oldu içeri gireli. Yaşlanınca prostat olursam sorumlusu sensin vallahi. Pardon ya. Sen Suat arıyor falan mı sanmıştın?
Suat mı?
Hı.
Ne alakası var, saçmalama. Aklıma bile gelmedi. Hem konuşmak istesem liseli aşıklar gibi telefon beklemem. Gider konuşurum. Hastanede Suat'tan bir şey bekliyormuşum gibi görünmüyorum değil mi? Beklemiyorum çünkü.
Yok canım. Öylesine sordum ben. Yoksa sen Suat'ın yüzüne bile bakmıyorsun.
Evet. Şeytan görsün onun yüzünü.